Kur'an'ın en büyük düşmanı ilan ettiği nedir? Bunu biliriz, bir daha tekrar edelim. Şirktir. Şirk en büyük zulümdür diyor Kur'an. Şirk nedir? Tabi burada yiyecekleri golden kurtulmak için şirki dinsizlik, ateizm diye ilan ederler. Hayır, Kur'an'da ateizm kavramı yoktur.
Yok değil, eş koşmak.
Şirk insanoğlunun en köklü, en eski, en inatçı, en zalim dinidir.
Tanrı'ya eş koşmak.
Dindir. Yani Kur'an leküm dinüküm veliye din derken muhatabı müşriklerdir. Ve Kur'an müşriklerin salatından bahsediyor Kabe'de. Kur'an'da iki tane namaz tanıtılıyor. Siz bunu biliyor musunuz mesela? Sizin bilmeniz beklenemez. Hoca efendilerin bilenine rastlamadım. İki tane namazdan bahsediyor Kur'an-ı Kerim. Gayet açık, böyle uydurma hadis filan deyip kenara atamazsın. Bir, insanı Allah'a en yakın noktaya getiren namaz. İki, insanı lanetleten namaz. Feveylül lil musallin tabiri Kur'an'ındır. Orada duruyor o tabir. Yani onu oradan kaldıramazsın.